Yankı Görünmez El son zamanlarda izlediğim en dikkat çekici, farklı ve keyifli işlerden biriydi.
Kur çıkmasından imkansız bir şey. Çünkü Merkez Bankası Başkanı geçen önce yaptığı açıklamada politikada herhangi bir değişiklik olmayacağını söylemişti ama.
Başrol karakteri Eray'a Cihangir Ceyhan hayat veriyor. Çok başarılı bir oyunculuk sergilemiş. Oyunculuğuna farklı bir seviye getirmiş.
Kuşlarının
Keza Erkan Petekkaya'nın karakteri de ilgi çekiciydi. Bu sahne, çok dolaştım abi, eve çamur getirdim.
Çok dolaştım abi. Eve çamur getirdim.
Kazandıkça kazanan, hırslarına yenik düşen banka genel müdürü Eray, bir daha asla eskisi kadar masum olamayacak. İktisattaki görünmez el kavramı burada piyasa yapıcıları üst akıl 28 Şubat kalıntısı darbeci paşalar, zengin ve soylu aileler olarak tanımlıyor.
Hocam.
Her şeyi onların yönetebildiğini görüyorsunuz.
Maşallah.
İstediğine kazandırıp istediğine kaybettiriyorlar.
Ortalaması da çok yüksek. Böyle devam ederse mühendis olarak bitirir fakültesini.
Önce verip sonra alıyorlar ve herkes onların bir piyonu haline geliyor.
Fakat o türbanı çıkarması bir parmak.
Başörtüsü zulmüne de değiniyorlar. Okuma hakkını kaybeden, canı yanan nice genç kızlar. Gerçek olmadığını düşünmek istiyorsunuz ama her şey o kadar gerçek ki.
Ah güzel.
Ben bir bankacı olarak çok keyif aldım ve çok heyecanlandım.
Umurumda bile değil.
Uzun yıllar etkisini gösteren o krizlerin ekonomik bir başarısızlık değil, bir ekonomi suikastı olduğunu çok iyi anlıyorsunuz.
Umurumda değil. Çünkü senin kariyerin tehlikede. Bankanın reklamcısı sensin. Gazetelerde senin haberlerin.